Evet. Berkan merhaba. Nasılsın?
İ.
Harika görünüyorsun bu akşam, biliyor musun?
İ.
Evet, ben de. Ben nasıl görünüyorum? Güzel görünüyor muyum?
E.
Güzel miyim ben de? İyi miyim?
İ.
Evet, çok teşekkür ederim. Peki seninle şimdi biraz oyun oynayalım mı Berkan?
O.
Tamam, süper. Şimdi ilk önce bir çak bir beşlik bakalım. Harikasın. Peki şimdi birkaç tane soru soracağım sana. Gözlerim nerede benim? Ay aferin sana ya. Peki kulaklarım nerede? Ay! Ay bak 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 bak. Kulaklarıma bak. Peki burnum nerede benim? Evet, aferin sana Berkan, harikasın. Peki bir şey daha soracağım şimdi sana. Senin burnun nerede? Oo, çak beşlik hemen. Harikasın. Kulakların nerede? Seninkiler. Senin kulakların. Harikasın, müthişsin. Peki şimdi oyunumuzun ikinci sayfasına geçiyoruz. Hazır mısın? Hazır mısın? Peki soruyorum o zaman. Şimdi ben bir şey söyleyeceğim. Sen de geri kalanı tamamlayacaksın, tamam mı? Tamam. Hadi an.
Mi.
Evet. Berkan. Ba.
Ba.
Evet. Gene çok güzel, harikasın. Çak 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 çak, alkışlıyorum seni. Harikasın. Bir kere de öpebilir miyim seni de teşekkür etmek için? Sen de beni öper misin bir kere Berkan?
Kukla kukla.
Çok teşekkür ederim. Peki benim adım ne?
Ba.
Kukla. Ne benim adım? Ha? Berkan. Aa, su içeceğim. Bana su içirir misin Berkan? Hmm. Teşekkür ederim. Bir de ağzımı siler misin benim lütfen? Ağzımı siler misin? Ha? Tamam. Berkancığım burnum akmış. Bir de burnumu sil lütfen. Hım yapayım hadi. Tamam. Bir de kukla der misin?
Ku.
Evet kukla. Harikasın. Seni çok seviyorum Berkancığım. Bir kere de sarılıp öpebilir miyim seni? Ne oldu, ne istiyorsun? Sen benim arkadaşım mısın? Arkadaş olalım mı seninle Berkan? Berkan, yav, Berkan yav. Berkan, seninle arkadaş olalım mı yav? Evet. Harikasın, hadi gel olalım. Çabuk çabuk sarıl bana, çabuk koş bana sarıl. Aa!
Benim adım neydi?
Berkan. Berkan. <clears throat> Berkancığım onun içi boş ama o sadece kutu. Benim adım ne Berkan? Berkan. Berkan. Ya getir oynayalım hadi, süper onlar. Çok güzel. Ben puzzle yapmaya bayılıyorum biliyor musun? Harika. Hatta birazını da babaya verelim. Baba tutsun birazını da. Evet.
Baba.
Evet, baba tutsun birazını da. Hadi getir çabuk elini. Evet. Harika. Birazcık da anneye verir misin onlardan Berkan?
Anne.
Evet, anneye ver hadi birazcık da onlardan. <clears throat> Heh. Evet. Teşekkür ederiz babacığım.
Teşekkür ederim.
Berkancığım peki bir şey daha isteyebilir miyim senden? Benim adım ne?
Ka.
Peki senin adın ne? Berkan. Senin adın ne Berkan? Oo, maç yapalım en iyisi. Evet. Berkan pas aldı. Berkan şimdi pas atıyor Berkan'a kukla.
Hadi basket at anneciğim. Berkan hadi basket at.
Berkan'a pas atıyor kukla. Evet. Berkan gidiyor baskete sayın seyirciler. Bravo!
Basket!
Müthiş bir basket Berkan'dan. Türk milli takımı öne geçiyor Berkan tekrar. Peki Berkan, bir şey daha söyleyeceğim sana. Ee, dans edelim mi? Oley! Oley! Bak ne diyeceğim, bir de müzik yapalım istersen, tamam mı? Dur bir dakika.
Berkan bir daha dans et anneciğim.
Ama müziksiz olmaz ki annesi. Hadi. Hazır mısın? Hadi sen de dans et Berkan. Oo süper. Oo. Elleri de göster, elleri de göster. Evet. Evet. Harika. Harika. Oo, müziğimizi çak beşlik, çak beşlik ortak. Çak beşlik.
Bir daha dans edin bir daha.
Harikasın. Bir daha mı dans edelim? Pekala. Yoğun istek üzerine bir daha dans geliyor.
Bir dakika.